Evet, yeni bir günde yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugün konumuz güzel. Aşk mıknatısı, para mıknatısı olmaktan bahsedeceğim. Yani ne dedik bütün çalışmalarımızda? Bizde istediğimiz her şeyin frekansı zaten var. Önemli olan bizdeki o frekansı aktive etmek, harekete geçirmek dedik, değil mi? Bugün bir 5. boyut tekniği, basit bir teknikle size o frekansları daimi aktif halde nasıl tutacağımızı ve istediğimiz aşk ya da para ne ise onu hızlı bir şekilde hayatımıza nasıl çekebileceğimizi gösteren bir teknikten bahsedeceğim. Bunun için bir kaleme ihtiyacınız olacak. Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir konu ve yeni bir teknikle yine birlikteyiz. Bugünkü tekniğin özü ne? Bugün teknik aslında yine bir 5. boyut tekniği olduğu için bu teknikte artık imgelerin de ötesine geçiyor ve frekanslarla çalışıyoruz. Hani sürekli frekanslarla eşleşmekten bahsediyoruz ya. Bugün uygulayacağım teknikte ya da işte göstereceğim, anlatacağım teknikte aslında o frekanslarla nasıl uyumlanıyoruz, neyi yapmaya çalışıyoruz, bunun bir özünü, mantığını anlatmaya çalışacağım. Çünkü siz bunu bilirseniz daha sonra istediğiniz şeyin frekansıyla daha rahat uyumlanabildiğinizi göreceksiniz. Daha belli noktalarda çizerek anlatacağım. Yine bu teknikle aslında varlığımızın yine daha yüksek alemleriyle iletişime geçerek zaman ve uzayda, yani bu üç boyutlu dünyada istediğimiz şeyleri gerçekleştirebilmeyi, yani tezahür ettirmenin mantığından biraz bahsedeceğim. Bugün sevdiğim bir teknik bu aslında ve geçmişte yine kendimin uyguladığı bir teknik. Kendimize güzel bir mektup da yazacağız. Yani 7 gün boyunca kendimize güzel bir mektup yazdığımız bir teknik olacak aynı zamanda. Niye? Çünkü bütün videolarımda anlattığım gibi amacımız frekansımızı yükseltmek ve frekansımızı en hızlı yükselten şey aslında kendimizi sevmek arkadaşlar. Evet.